Merhaba çocuklar, şimdi size bir öykü anlatacağım. Çok uzak bir yerde bir apartman yapmışlar. Gelin sayalım, bakalım kaç tane bölümü var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Apartmanda dokuz bölüm var. İşte, apartmanda yaşayacak olan şekiller geliyor. Kaç tane kare var? bir, iki, üç. Kaç tane daire var? bir, iki, üç. Kaç tane üçgen var? bir, iki, üç. Bu şekilleri apartmanın bölümlerine yerleştirmemiz lazım. Ama bazı kurallar var. Diyelim ki üçgen bu bölüme yerleşsin. Birinci kural. Aynı şekiller aynı katta olamaz. O zaman ikinci üçgen buraya yerleşemez. Çünkü iki üçgen aynı katta olamaz. Üçgenimiz buraya da gelemez. Çünkü gene aynı katta olmuş olurlar. İkinci kural. Aynı şekiller alt alta ya da üst üste olamazlar. O zaman ikinci üçgen bu bölüme gelemez. Çünkü üstünde başka bir üçgen olur. Bu bölüme de yerleşemez. Çünkü yine üstünde üçgen olur. Peki üçgenimiz buraya yerleşebilir mi? Evet, yerleşebilir. Ne altında ne üstünde ne de yanında başka bir üçgen yok. Üçgenimiz buraya da yerleşebilir. Çünkü burada da ne altında ne üstünde ne de yanında başka bir üçgen yok. Aynı şekilde burası da onun için uygun. Peki başka hangi bölüm üçgenimiz için uygun? Evet, üçgenimiz buraya da yerleşebilir. Ama biz şimdilik şu bölüme üçgenimizi yerleştirelim. Gelelim en son üçgenimize. Bu üçgeni de öyle bir yere yerleştirmeliyiz ki ne altında ne üstünde ne de yanlarında başka bir üçgen olmamalı. Üçgenimiz buraya yerleşemez. Çünkü hem yanında hem de üstünde bir üçgen var. Üçgenimiz buraya da yerleşemez. Çünkü altı boş ama üstünde bir üçgen var. Üçgenimiz buraya da yerleşemez. Çünkü üstü boş, yanları boş ama altında bir üçgen var. Burada da hem altında hem yanında bir üçgen var. Burada altı boş ama yanında üçgen var. Evet, işte ona göre bir yer bulduk sanırım. Hem üstü hem altı hem de yanında hiçbir üçgen yok. Şimdi gelelim daireleri yerleştirmeye. Apartmana şu ana kadar hiç daire yerleşmediği için bu dairemiz istediği yere yerleşebilir. Mesela şu bölümü onun için ayarlayalım. Gördüğünüz gibi altında, üstünde ve yanında hiç daire yok. Üçgenler olabilir çünkü onlar daire değil. Unutmayalım. Üçgen üçgenle alt alta üst üste veya yan yana gelemez. Daireler de birbiriyle aynı hizada olmaz. Bir üçgen ile bir daire yan yana üst üste gelebilir.
İkinci dairemizi nereye yerleştirebiliriz? Buraya yerleştiremeyiz. Çünkü buranın altında bir daire var. Buraya da yerleştiremeyiz. Çünkü arada bir üçgen olsa bile aynı katta bir daire var. Ama buraya, buraya ve buraya dairemizi yerleştirebiliriz. Onu şimdilik buraya yerleştirelim. Gelelim son dairemize. Buraya gelse altında daire var. Buraya gelse yanında daire var. Buraya gelse yanında ve üstünde daire var. İşte onun için en uygun yer burası. Gelelim son şekillerimiz olan karelere. Bu kare apartmanda istediği yere yerleşebilir. Çünkü şu an apartmanda hiç kare yok. Onu en üst kata yerleştirelim. Çünkü bu kare manzara izlemeyi seviyor. İkinci karemiz ikinci kata, yani buraya yerleşebilir. Çünkü ne altında, ne üstünde, ne de aynı katta bir kare yok. Son karemiz de zaten boş kalan bu bölüme yerleşecek. Bir değerlendirme yapalım. Önce üçgenlere bakalım. Alt alta üst üste veya aynı kata gelen üçgen var mı? Yok. O zaman üçgenler düzgün yerleşmiş. Şimdi dairelere bakalım. Alt alta üst üste veya aynı kata gelen daire var mı? Yok. O zaman daireler düzgün yerleşmiş. Şimdi karelere bakalım. Alt alta üst üste veya aynı kata gelen kare var mı? Yok. O zaman kareler düzgün yerleşmiş. Şimdi şekilleri apartmana yerleştirme sırası sizde. Ama bunu yaparken kuralları unutmayın. Hoşça kalın.